Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni bir muhteşem Instagram paylaşımı getirdim. Instagram storiesinden yeni bir kare paylaşan güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'nun yeni paylaşımlarını, yepyeni tatil görüntülerini de sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu'nun birbirinden yeni yepyeni paylaşımlarının devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.